Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün nereye gidiyoruz?
Holzenküste.
Holstein-Köste benim öğrendiğime göre Neumünster'de yapılan bir yaz festivaliymiş.
Aynen öyle. Bugün uzun bir gün. Çünkü akşama doğru da başka bir yaz festivaline gideceğiz. Onu zaten önümüzdeki dakikalarda göreceksiniz.
Bisikletimizi atlayalım şimdi.
Hadi iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, korona noktasına geldik.
İnşallah ikinci dozu almayız.
Aynen, inanılmaz kalabalık. Yani 3 günde 200 bin misafir bekleniyormuş. Bakalım. Hadi şimdi birlikte dolaşmaya çıkalım. Yani gerçekten dolu. Bu arada kardeşim de katıldı aramıza.
Merhaba.
İnanılmaz dolu.
Evet.
Ama eyaletimizin en büyük ikinci festivaliymiş.
Evet, işte
Bence buradaki şeye göre, alana göre bayağı doldurmuşlar. Güzel.
Yani özellikle 80 binlik Neumünster'e göre.
Aynen. Aynen. Neyse bakalım neler yiyip içebileceğiz veya nelere bineceğiz. Ya da Aren neler binecek göreceğiz. Hadi bakalım.
Güzelmiş. <laughs> Fazla kalabalık yalnız.
Ve fazla sesli. Ama güzel.
Ya sesli olacak değil mi? Schleswig-Holstein'ın en büyük ikinci yaz festivaliymiş. O yüzden sanırım bütün eyalet bu hafta burada.
Aynen arkadaşlar. Ama güzel. Keyifli. Arkadaşlar Türk balı yazıyor ama siz hayal edin artık ne olduğunu. Ben bilmiyorum açıkçası.
Güzel mi oğlum?
Bak. Bitti mi?
Bitti.
Bu kadar mı?
Günü bitirdik.
Köy wurstumuzu aldık. Almanya'ya özel. Ama Rinder ne?
Evet.
Dana eti olandan aldık.
Dana eti. Aynen. Ve tadı güzel gerçekten.
Güzel. <laughs>
En çok eğlenenimiz ise tabii ki de Aren.
En çok yorulan kim?
Tabii ki de Mami, annemiz. Bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Umarım beğenirsiniz.
O zaman haftaya görüşmek üzere.
Haftayı değil, yeni durağımızda.
Yeni durağımızda.
Yeni durağımızda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bugün yeni bir yere gidiyoruz bizim için de. Bir etkinliğe katılacağız. Nereye gidelim diyoruz.
Laboe diye bir şehir.
Baltık Denizi'nin kenarında bir sahil kasabası diyelim.
Sizi de birlikte beraberinde götürelim dedik.
Şimdi bir yola çıkalım ilk önce, değil mi?
Hadi bakalım.
Nereye gidiyoruz?
Banana kaufen.
Ay, yok, kalkın değil. Dur bakma.
Alo yapın. Bugün <sighs> güzel bir gündü ya. Gerçekten.
İlk önce nereye gittik?
Laboe'ya gittik.
Ha, ondan önce nereye gittik?
Nereye gittik?
Yeni iş yerinin yaz partisine.
Heh. Evet, yeni iş yerimin düzenlediği bir yaz festivaline gittik. Güzel yemekler yendi, içildi. Yeni iş arkadaşlarımla piknik, aynen.
Piknik. Hı.
Yeni arkadaşlarımla tanıştım.
Ben de Erhan'ın yeni iş arkadaşlarıyla tanıştım.
Aynen öyle.
<laughs> Arayın peşinden koştum.
<laughs> Şimdi de yakın bir yer varmış burada, Laboe diye. Çok güzel sahili falan varmış. Dedik buraya da bir gelelim, bir bakalım.
Evet. Bir deniz görelim dedik.
Nasıl bir deniz görelim dedik. Aynen.
Evet.
Aren de çok hevesli.
Hazır mısın Aren?
İstersen kucağına al. O zaman hadi birlikte bir bakalım.
Hadi bakalım. Şeye benzemiyor mu? Büyükçekmece sahiline gidince hani orada ara sokaklardan geçip denize ulaşıyoruz ya.
Gidiyoruz bir yere ama bakalım nereye.
Gel git akşam.
Arkadaşlar şu an Stein diye bir şehirdeyiz. Küçük bir yer. Kocaman bir sahili var. Zaten görüyorsunuz. Su çekilmiş. Yani gel gitme olmuş, bir şey olmuş. Çok bilmiyorum o terimler ama. <laughs> Burası arkadaşlar Avrupa Birliği tarafından korunuyor. Hani bu UNESCO gibi değil tam olarak ama buradaki giderler, işte sahilin bakımı vesaire Avrupa Birliği'nin bilmem ne fonu tarafından destekleniyormuş. Çünkü burası nadir yerlerden, kum açısından nadir yerlerden biriymiş. Ve inanılmaz bir görüntüsü var. Evet, Sevi ve Aren doğrusunu yapıp ayakkabılarını çıkarıp çoraplarını çıkarıp şu an giriyorlar suya. Ben ise yanlış ayakkabı seçimi <laughs> yaparak sanırım bir hata yaptım. Neyse. Onları izleyeceğim böyle uzaktan. <laughs> Gerçekten muazzam ya. Birazdan da şuraya gideceğiz. Orası da bir iskele arkadaşlar. Oradan da gemiler falan kalkıyor herhalde. Veya küçük botlar. Abimiz de bot flüt çalıyor. Yani Almanya'nın mesela burası gizli bir köşesi gibi geliyor bana. Halbuki de çok bilindik bir yermiş. Ve düşün yani bu eyalette doğdum, bu eyalette yaşıyorum ama bu köşeyi bilmiyormuşum. Bu da benim ayıbım ama öğreneceğiz. Hep birlikte zamanla öğreneceğiz. Yaz geliyor. Yavaş yavaş biz de gezmelere başlayacağız. Biz de biliyorsunuz aslında öyle çok gezen bir aile değildik. Aren'den ötürü ama Aren artık büyüdü. Bence gezebiliriz. Şimdi Bremen'e, işte München'e, yurt dışına da İtalya'ya falan böyle bir gezmelere başlayacağız. Bol bol resimlerle, videolarla destekleyeceğiz sizi. Siz de takip etmeyi unutmayın. Şimdi şuradan Sevi ve Aren en güzel keyfini çıkaran ikili şu an. Ben burada bembeyaz ayakkabılarımla can çekişiyorum.
Söyleyeyim mi? Su sıcak.
<laughs> Su sıcakmış arkadaşlar.
Sıcak. Hatta şöyle söyleyeyim. Saros Körfezi'nden iyi yani.
He. Saros Körfezi'ni bilenler bilir. Oradan bile iyiymiş suyun sıcaklığı.
Almanya.
Stein buranın ismi.
Şu an Aren'i denizden uzaklaştıramıyorum. Çok zor. <laughs> İlk defa denizle karşılaştı. Ben korkar diye düşünmüştüm ama tam tersi şu an. Su sıcak. Arkadaşlar büyük bir ihtimal bir iki hafta içinde ben Erhan'ı ve Aren'i buraya zorla getireceğim gibime geliyor yüzmek için. Yani şöyle söyleyeyim. Saros Körfezi'ne gidenler vardır herhalde. Benim yazlığım oradaydı. Oranın suyundan sıcak şu an. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Hoşuma gitti.
Mutlu musun sen de?
Ja.
Ya.
Bundan Baltık Denizi'nin bir diğer köşesinde ben St. Petersburg'da girmiştim sahile. Orası da aynı bu tarzda. Yine sıcaktı şeyden kaynaklı. Gulf Stream var ya, sıcak su akıntısı. Buraya kadar geliyor. O yüzden deniz sanırım böyle sıcak. Bakalım bir gün de yüzmeye gelelim buraya.
Hadi bakalım.
Çok çok iyi.
Köpek anne.
Aa, köpek.
Da auch.
Ya.
Hazır Sevi ve Aren yine suya girmişken size bu yeni iş ortamından biraz bahsedeyim. Çok eğlenceli, çok keyifli. Zaten ne iş olacağını biliyorsunuz. Anlatmıştım bir önceki videoda. Yaptığıma benzer bir iş aslında diyebiliriz. Öyle özetleyeyim. Çok keyifli. Gerçekten çok enerjik insanlar var. Çok homojen bir grup var. Bakalım. Şimdi Hamburg'da çalışacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz Neumünster'de oturuyorum. Yani Schleswig-Holstein eyaletinde ama Hamburg'un kendi şehrinde ve yani daha sonra eyaletinde ve tek bir şehir ve tek bir eyalet biliyorsunuz orası. Farklı bir eyalette çalışacağım. O da ilginç bir deneyim olacak. Hani onunla ilgili de bir video istiyorsanız lütfen söyleyin. Hani başka bir eyalette çalışıp başka bir eyalette oturmak nasıl bir duygu diye. Maddi manevi nasıl bir duygu diye. Bunu da uzun uzun anlatırım ama Hamburg'da çok güzel günler geçireceğiz sizinle de birlikte. Çünkü çok güzel görüntüler çıkacak muhtemelen.
Balık gördük.
Balık.
Balık.
Nerede?
Gitti ya, yüzdü.
Balık mı gördün?
Ja.
Nasıldı? Büyük müydü, küçük müydü?
Groß.
Sehr groß, büyükmüş.
Sehr, sehr groß.
Evet, Stein'dan vedalaşıyoruz.